Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yeni bir üniteye başlıyoruz. Bu ünitemiz yedinci ünite olan elektrik ve manyetizma ünitesi. Elektrik ve manyetizma ünitesini dört bölüme ayırdım. Bunlardan birinci bölüm elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç kavramlarını inceleyeceğiz. İkinci bölümde elektrik devrelerini, bunlara tabii ki E M K'li devreler de dahil, üreteçli devreler. Üçüncü bölümde elektriksel enerji, elektriksel güç ve lambaları inceleyeceğiz. Dördüncü bölümde ise manyetizma konusunu inceleyeceğiz. Tabii bu dört bölüm, dört tane konu anlatım, dört tane de bu konuları pekiştirecek şekilde soru çözümlerinden oluşan toplamda elektrik ve manyetizmaya sekiz video ayırdık. Şimdi hemen birinci bölümden başlıyoruz. Birinci bölüm elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç kavramlarını iyice şöyle bir pekiştireceğiz. Çünkü bu kavramlar bundan sonraki elektriğin diğer bölümlerinde oldukça sık kullanılan kavramlar. Elektrik olmadığını bir düşünün arkadaşlar. Hayatınızdan elektriği çıkardığınızda nelerin olacağını siz şöyle bir tahmin edin. Cep telefonunun şarjı bittiğinde neler yaptığınızı, nasıl böyle yazaladığınızı fark ediyorsunuzdur. Günümüzde evdeki elektrikli cihazlardan tutun, bakın sanayideki otomobiller artık elektrikli olarak, yani hayatımızın her alanında elektrik söz konusu. Teknolojinin ilerlemesi elektriğe olan bağımlılığı her geçen gün daha da artırmaktadır. Elektrik konusunu daha önce tabii ki siz onuncu sınıfta gördünüz. Hatta basit elektrik devreleri ortaokuldan beri görülmekte. Biz bu basit bir elektrik devresini bakın bir kombi sistemine benzetebiliriz. Mesela borulardan geçen suyu işte kablolardan geçen elektrik akımına benzetebiliriz. Kombinin içerisinde pompa ne yapıyor? Suya basınç uygulayarak peteklerde suyun dolaşmasına neden oluyor. İşte burada da pil kullanıyoruz. Pil basit elektrik devresinde elektronların hareketini, yani akımın oluşmasına neden oluyor. Buradaki vana suyu açıp kapatabiliyorsunuz. Biz de anahtarı açıp kapayarak bunu kontrol edebiliyoruz. Bakın şu kıvrımlı petekleri dirence benzetebiliyoruz. Böyle bir basit sistem şeklinde ifade ediyoruz. Kavramları incelemeye devam ediyoruz. Bakın potansiyel farkı nedir? Biraz ondan bahsedelim. Bir elektrik devresinde birim yükün devreyi dolaşması için gerekli enerjiye biz potansiyel farkı ya da gerilim diyoruz. Yani gerilim denildiği zaman potansiyel farkı, yani ikisi aynı anlamda kullanılıyor. Bazen o bazen o kullanılabiliyor. Mesela bir pilin uçları arasındaki gerilim denildiği zaman aynı zamanda potansiyel farkı aklımıza gelecek. Devreye enerji sağlayan kaynak pildir arkadaşlar. Yani bu potansiyel farkıdır. Potansiyel farkının olmadığını düşünün. Bir defa potansiyel farkı olmadığı zaman kesinlikle devrede bir akım oluşması mümkün değildir. Pekala, potansiyel farkını bakın biz neye benzetiyoruz? Bir basınç farkına benzetiyoruz. Şurada gördüğünüz kaplarda birinde az sıvı, birinde fazla sıvı var. İkisini bir hortumla veya boruyla neyse birbirlerine bağlamışız bakın. Şimdi bu durumda ne olacak? Basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru nasıl ki sıvı akıyorsa elektrik akımını da biz buna benzetiyoruz. Mesela burada küreler arasında iletken küreleri iletken bir telle birleştirdiğimizde eksi yüklü küreden artı yüklü küreye doğru bir elektron akışı olacak. İşte biz elektron akışının tam zıttı yönü, yani artıdan eksiye doğru akımın yönü olarak seçeceğiz. Burada akımın oluşmasının sebebi işte küreler arasında bir potansiyel farkının oluşmasıdır. O potansiyel farkı oluşmasa, yani bir süre sonra yük dengesi sağlansa ne olacak? Tabii ki akım kesilecek. Nasıl ki basınç farkı ortadan kalktığı zaman bir akışkan hareket etmiyorsa, onun gibi potansiyel farkı ortadan kalktığı zaman da elektrik akımı oluşmayacak. Potansiyel farkını V ile gösteriyoruz. S I'da yani S I birim sisteminde birimi volt. Bakın biz daha sonra E M K'li devreleri incelerken daha geniş olarak ifade edeceğiz. Bir üreticinin üzerinden akım geçmediği durumda üreticinin uçları arasındaki potansiyel farkına elektromotor kuvveti diyoruz. Onu da hatırlatmış olalım. Şurada da yine görüyorsunuz pilin eksi kutbundan çıkıp artı kutbuna doğru elektron hareketi var. Ama biz akımın yönünü onun tam tersi olarak seçmişiz. Sıvı çözeltilerde ve gazlarda acaba elektrik akımı nasıl sağlanıyor, nasıl oluyor? Şimdi biraz ondan bahsedelim. Bir defa katı maddeler içerisinde elektrik akımını sağlayan elektronlardır. Yani negatif yüklerdir. Pozitif yüklerin hareket etmediğini elektrostatikten çok iyi biliyorsunuz. Artılar bir defa katı iletken içerisinde hareket etmeyecek. Zaten yalıtkan içerisinde elektronlar da hareket etmiyor. O ayrı. İletken içerisinde bakın artılar hareket etmiyor. Bunu biliyorsunuz. Ama sıvı çözeltilerde artı iyonlar hareket ediyor arkadaşlar. Bakın iyonu bağlı bileşiklerin sıvı çözeltilerinde yük hareketi hem pozitif hem de negatif yüklü iyonlardan oluşur diyoruz. Bakın burası anot, burası katot. Buradaki eksi iyonlar ne oluyor? Anota doğru, yani artı tarafa doğru. Pozitif iyonlar ise katoda doğru, yani eksi kutba doğru hareket ederek çözelti içerisinde artı ve eksi iyonlar birlikte elektrik akımını oluşturuyor. Ayrıca mesela gazlar normal şartlarda nedir? Yalıtkandır. Ama gazlar belli şartlarda arkadaşlar iletken hale geçebilir. Yüksek sıcaklıklarda ve düşük basınçta elektrik akımını iletiyor. İşte burada yıldırım sırasında müthiş bir sıcaklık ortaya çıktığı için gaz iletken hale geçebiliyor. Ayrıca bakın burada neon yazıyor. Yani böyle neon lambalarda, tasarruflu ampullerin içerisinde, floresanlarda bunların içerisindeki gaz ne oluyor? Yüksek sıcaklıkta iyonize oluyor. Yani plazmaya dönüşüyor. Plazmanın içerisinde biliyorsunuz artı ve eksi yüklü iyonlar var. İşte o iyonlar aracılığıyla ne yapıyor? Plazma elektrik akımını rahatlıkla iletebiliyor.
Şimdi elektrik akımının değişkenleri neler, nelere bağlı ondan bahsedelim. Bir iletkenin dik kesitinden birim zamanda geçen yük cinsine bakılmaksızın geçen toplam yük miktarına akım şiddeti denir. Yani kısaca akım şiddeti denildiği zaman bir iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı. Tabi bu geçen yük miktarı mesela bir sıvı çözeltide veya tüp içerisinde pozitif ve negatif iyonlar olabilir. Biz onların işaretine bakmaksızın bakın mutlak değerce toplamına diyoruz. O şekilde elektrik yükünü bulup birim zaman ne kadar sürede geçiyorsa akımı ona göre bulacağız. Akıma I dediğim zaman birim zamanda geçen yük miktarı, yani Q bölü T şeklinde ifade ediyoruz ya da kısaca Q eşittir, affedersiniz, I T diyoruz yani. Burada Q'nun birimi nedir? Q'yu kulomb, T'yi saniye olarak aldığımızda işte akım şiddeti birimi zaten birinci üniteden de biliyorsunuz temel büyüklüklerden bir tanesiydi akım şiddeti ve birimini amper olarak ifade etmiştik. Oradan beri biliyorsunuz. Bakın burada bir iletkenin kesitinde bir saniyede, yani T'yi bir aldığımız zaman bir kulompluk yük geçtiği zaman şu Q'yu da bir aldığımızda bir bölü bir ne olacak? bir amper olacak. Bu tanım gereğince bakın bu şekilde ifade ediyoruz. Şurada yine görüyorsunuz şu A kesitinden geçen yük miktarları. Elektronlar elektrik akımının tersi yönde hareket ediyor. Yani artıdan çıkmış böyle dolanıyor ama elektronlar normalde bu tarafa doğru hareket ediyor. Onu da bahsetmiştik. Şimdi şu I bir akımını bulalım bakın. I bir akımı bu kesitten, şu A kesitinden artı ve eksi iyonlar, artılar bir tarafa eksiler bir tarafa doğru geçtiği zaman ben toplam yük olarak mutlak değerce, yani sekizde ikiyi topluyorum, on kulomb diyorum. Bu yükler on saniye içerisinde geçmiş olsun. Toplam yük bölü, bakın Q bölü T'den şu bağıntıyı kullanıyorum. Bölü on eşittir bir amperlik akım geçecek. Burada ise burada ise I iki akımı diyoruz. Bakın toplam yük ne kadar? dört, iki, altı kulomb on saniyede geçiyorsa bu sıfır altı amper yapacak elektrik akımı büyüklüğü. Tabii ki yönünü nasıl bulacağız? Bakın yönü nasıl ki pilin artı kutbundan çıkıp eksi kutbuna geliyorsa, yani elektronların hareket yönünün zıttı akımın yönü kabul edilmiş ise, burada işte pozitif yüklerin hareket yönü akımın yönü olarak alınacak. Burada ise pozitif yüklerin hareket yönü ya da negatif yüklerin hareket yönünün tersi akımın yönü olarak alınacak arkadaşlar. Birinci örneği yapıyoruz. Bir elektrik devresinde iki dakika süreyle sıfır virgül beş amper akım geçtiğine göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Hemen bağıntımızı hatırlıyoruz. Bakın I eşittir neydi? Q bölü T ya da Q eşittir I T demiştik veya kit. Devreden geçen yük miktarına bakalım. Bir defa Q eşittir I çarpı T şeklinde yazalım. I yerine sıfır virgül beş amper yazıyorum ya da bir bölü iki yazıyorum. T yerine ise iki dakika. Hani süreyi biz ne olarak alıyorduk? Saniye olarak. iki dakika. bir dakika altmış saniye, iki dakika yüz yirmi saniye olduğuna göre buradan altmış kulomb olarak Q yükünü buluyoruz. Bu doğru mu? Doğru. İkinci yargı ne diyor? Devreden geçen elektron sayısını soruyor. Bakın bir elektronun yükü bu kadar verilmiş. Şimdi bir orantı kuracağız. Bir tane elektronun yükü madem bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb ise ben ne kadar buldum yük miktarını? Bakın altmış kulomb. Acaba altmış kulomb ne kadar elektron eder? Buradan x eşittir altmış bölü bir virgül altı diyoruz. Bakın şu normalde aşağıdaydı. Bunu yukarı çıkardığımız zaman artı olarak geçecek. on üzeri on dokuz olacak. Eksi on dokuz artı on dokuza dönüştü. Buradan x eşittir altmışı bir virgül altıya bölersem otuz yedi buçuk çarpı on üzeri on dokuz tane elektron geçiyormuş iki dakika süre içerisinde. Bu da doğru. üçe bakıyoruz. Devreden bir saatte geçen yük miktarı yedi bin iki yüz kulomb olursa akım şiddeti iki amper olur demiş. Akım eşittir. Bakın yük bölü zaman olduğuna göre I eşittir. Q yerine ne yazıyorum? yedi bin iki yüz kulomb verilmiş. Ne kadar sürede? Bakın bir saatte diyor. bir saat altmış dakika. E bir dakikada altmış saniye olduğuna göre altı kere altı otuz altı. Yani üç bin altı yüz saniye yapacak bir saat. Şu iki sıfırlar gitti. Dolayısıyla buradan iki amper olarak bulacak. Bu da doğru. Buna göre doğru cevap bir, iki, üç E seçeneği. Tabii bir, iki, üçler E'de olduğu için doğru cevap E seçeneği diyebiliriz. Sevgili gençler, şimdi direnç kısmına geçiyoruz. Bakın buraya kadar olan kısmında potansiyel farkı ve akım şiddetini öğrenmiş olduk. Şimdi acaba bir iletkenin direnci nelere bağlı? Onları hemen inceleyelim. Direnç iletkenin yapıldığı maddenin elektrik akımına karşı koymasının bir ölçüsüdür. Bakın direnmekten geliyor arkadaşlar. Biri sizi ittirmeye kalkıştığı zaman ne yapıyorsunuz? Direniyorsunuz, gardınızı alıyorsunuz. Bir direnç gösteriyorsunuz. Direnç iletkenin tabii ki fiziksel özelliklerine bağlı. Bunlar işte iletkenin boyuna bağlı bakın. İletkenin kesit alanına bağlı. İletkenin cinsine bağlı. Demir mi, bakır mı, alüminyum mu, gümüş mü? Hangi metalden yapılmış bu iletken? Bakın R eşittir direnci rho çarpı diyoruz. L bölü A şeklinde matematiksel modelini bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Bu uzunluk birimi metre cinsinden, telin uzunluğu, bu telin kesit alanı. Yani mesela yuvarlak bir teli kesip karşıdan baktığınızda bir daire göreceksiniz. İşte bu dairenin alanı pi çarpı r kare olacak. Tabii yarıçap R ise. Alan olduğu için metre kare olacak. Şu R ise ohm olacak. Yani direncin birimi ohm. Buradan rho'yu çekersek bu rho öz dirençtir arkadaşlar. Şurada ifade ediyor. Yani birim uzunluğun kesiti birim alana sahipse o durumda iletkenin direnci öz direncine eşittir. Yani L'yi bir birim alıyoruz. A'yı bir birim alırsak R eşittir rho çıkar bakın. R eşittir rho şeklinde çıkar. Bunları birer alırsak. Tabi bunun uzunluğuna L demiştik. Burada öz direncin birimi ise buradan çekip şu metrenin birer tanesini sadeleştirdiğimizde ohm çarpı metre şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Uzunlukla direncin doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılı olduğunu biliyoruz. İki metalin bu iki niceliği Aynı olsa bile dirençleri farklıdır. Sebep öz dirençtir. Öz direnç maddeye has bir özellik, yani ayırt edici bir özellik. Onun için öz dirençlere de yani iletkenin cinsiyle alakalı öz direnç. Burada bakın boyu kısa ve kalın olan borudan boyu ince ve uzun olan boruya göre daha fazla su akar. Sebep çünkü daha az suya karşı bir direnç gösterecektir. İşte şu tellerin direncini buna benzetebiliriz. İnce ve uzun teller direnci daha büyük, kısa ve kalın tellerin direnci daha küçüktür. Reostadan bahsediyoruz. Devredeki direnci artırıp azaltmaya yarayan araçlara reosta yani ayarlı direnç diyoruz. Laboratuvarda bakın sürekli direnç değiştirme yerine tak çıkar tak çıkar yerine bir tane reostayı bağlıyorsunuz. Bunun bir sürgüsü var. Sürgüsü ileri geri hareket ettirerek ayarlayabiliyorsunuz. Yani dirençleri değiştirebiliyorsunuz. Onun için ayarlı direnç diyoruz bakın. Mesela şuraya bir reosta bağlamışız. Bakın şuradan bir I akımı yola çıktı. Geldi. Şuradan mecburen şu şekilde buradan geçecek ve devreyi tamamlayacak. Yani şu an devredeki direnç bu kadar demektir. Ben sürgüyü iki yönünde çekersem direnci artırmış olurum. İleri doğru hareket ettirdiğimde bakın burası daha da kısalacak, boyu küçülecek. Dolayısıyla direnç azalacak yani. Bu şekilde işte değişken direnç diyoruz. Hatta şurada bakın bir tane çivi kullanılarak böyle basit bir reosta yapabilirsiniz. Şu L ucunu bu tarafa doğru çektiğimizde burada olduğu gibi daha önce bakın çivinin boyu L ise şimdi ne oldu? Giderek kısaldı boyu. Bu da nedir? Lambanın parlaklığına tabii ki etki edecek. Direnç azaldığı için akım artacak. Ayrıca buraya kadar olan kısımdaki kavramların şöyle birimlerini bir hatırlayalım. Bir eşleştirme yapalım. Akım şiddetinin birimi nedir? Amperdir. Hatırlatıyoruz bunları biliyorsunuz ama gerilim ya da potansiyel farkının birimi nedir? Volttur. Öz direncin birimi ohm metredir. Direncin birimi ise ohm'dur. Bunları da bu şekilde bir hatırlatmış olalım. İkinci örneği yapıyoruz. X, Y, Z iletkenlerin uzunlukları ve kesit alanları şekildeki gibidir. İletkenlerin direnci eşit olduğuna göre iletkenlerin rho X, rho Y, rho Z öz dirençleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Bakın üçünün de dirençleri aynı olduğu verilmiş. Bu veriden yararlanarak tabii ki kesit alanları ve uzunlukları da verilmiş. Geriye ben öz dirençler arasındaki ilişkiyi bulacağım. R eşittir rho çarpı L bölü A demiştik. Buradan öz direnci çektiğimizde ne olacak? R çarpı A bölü L şeklinde olacak. Gerekli değerleri yerine yazalım. Bakın rho X nedir? Dirençler aynı olduğuna göre şu R'yi bir defa aynen yazıyorum. Kesit alanı A, uzunluğu ise L. Rho Y, R yine aynı. Kesit alanı bakın iki A verilmiş. Bölü uzunluk yine L kadar. Rho Z ise şu R aynı, kesit alanı A ama uzunluk iki L olarak verilmiş. Ha, bunları yazdıktan sonra şimdi sadece katsayılarına bakmam yeterli. Çünkü R çarpı A bölü L üçünde de ortak olması nedeniyle bu iki olacak. Bu ise bir bölü iki olacak. Görüyorsunuz rho Y en büyük, sonra rho X geliyor. Gördüğünüz gibi rho Z ise en küçük. Bunlar arasındaki ilişki bu şekilde bulabiliyoruz.
Üçüncü örneği yapıyoruz. Can ile Arda kesit alanları ve boyları eşit olan bakır ve gümüş. Bakın boyları eşit, kesit alanları. Bakır ve gümüş teller ile yaptıkları deneylerde önce birinci devreyi sonra ikinci devreyi kurarak lambanın parlaklıklarını gözlemliyorlar. Deney düzeneklerini inceleyip dirençlerinin bağlı olduğu değişkenleri dikkate alarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Birinci deneyde test edilmek istenen hipotez nedir? Bakın ikisi de gümüş. İkisinin de boyları aynı vermiş. Boylarının aynı olduğunu üçünde de hepsinde aynı olarak vermiş bakın. Ama neler farklı bakın birinci deneyde kesit alanları farklı. Ha demek ki test etmek istedikleri şey nedir? İletkenlerin direnci kesit alanlarına bağlıdır hipotezini test ediyorlar. Tabii ki test sonucunda doğru mu yanlış mı olduğuna karar verecekler. Demek ki birinci durumda kesit alanlarına bağlılığını, ikinci deneyde ise bakın kesit alanları aynı, boyları aynı, sadece cinsleri farklı. Demek ki hipotez ne olabilir? Acaba iletkenlerin cinsi iletkenin direncine bağlı mıdır? Ya da cinsleri direnci etkiliyor mu şeklinde bir hipotez kurup bunu bu deneyde test edebilirler. Üçüncü soru diyor ki bir iletkenin direncinin telin uzunluğuna bağlı olup olmadığını test etmek için ikinci deney düzeneğinde nasıl bir değişiklik yapabilir diyor. Boyuna bağlı olup olduğunu anlamak için aynı cins olacak. Ya ikisi de gümüş olacak ya ikisi de bakır olacak. Bu bir. İkincisi kesit alanları da aynı olacak. Ama biri diyelim ki L kadarsa öbürü iki L veya üç L neyse farklı bir uzunlukta olmalı ki bu deneyde boyuna bağlı olup olmadığını test edebileyim. Bunu da bu şekilde ifade ediyoruz. Şurada söyledim yani yazmaya gerek yok. Evet sevgili gençler, şimdi Ohm yasasına başlıyoruz. Ohm yasası bakın elektrik devreleri için çok önemli bir yasa. Bundan sonraki derslerimizde yani elektrik devreleri, elektriksel güç, lambaların parlaklığı vesaire bunların içerisinde Ohm kanununu sürekli kullanacağız. Onun için burayı dikkatli dinlemeniz lazım. Gerçi birçoğunu bildiğiniz şeyler yani onuncu sınıftan biliyorsunuz zaten. Direnç, akım şiddeti ve potansiyel farkı arasındaki ilişkiyi belirten yasaya biz Ohm yasası diyoruz. Bakın buraya kadar olan kısımda ne yaptık? Potansiyel farkını, akım şiddetini ve iletkenin direncini öğrendik. Yani bu üçlüyü öğrendik. İşte bu üçlü arasındaki ilişkiyi belirleyen kanun ya da yasa Ohm yasası olarak ifade ediliyor. Ayrıca bu yasa bize şunu söylüyor bakın. Bir iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkının iletkenden geçen akım şiddetine oranının sabit olduğunu ve bu sabitin iletkenin direncine eşit olduğunu söylüyor. Bakın V bölü I. Potansiyel farkını iki katına çıkardığımda akım da iki katına çıkacak. üç katına çıkardığımda akım da üç katına çıkacak. Ve bunun sabit olduğunu ve iletkenin direncine eşit olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Biz Ohm yasasını nasıl yazıyoruz o zaman? V eşittir I çarpı R şeklinde yazıyoruz. Hemen birimlerini hatırlatalım. Bakın bunun birimi ohm'dur. Akımın birimi amperdir. Potansiyel farkının birimi ise volttur. Yani amper çarpı ohm dediğimiz değer Aynı zamanda volt değerine eşittir. Bunu V I R formülü şeklinde ifade ediyoruz. Yani ohm yasası dediğimiz zaman hemen aklımıza V I R ifadesi gelmesi lazım. Bakın potansiyel farkına V dediğim zaman karşılık gelen akım, burada ise iki V'ye çıkardığımda akımın da iki katına çıktığını, şu noktaları birleştirdiğimde bir doğru grafiği elde ediyoruz. Yani potansiyel farkı akım şiddetinin grafiği bir doğrudur ve bunun yatayla yaptığı açıya teta dediğim zaman aynı zamanda bunun eğimi, yani tanjant tetası V bölü I, o da eşittir R'dir. Yani bunun eğimi arkadaşlar bize neyi veriyor? Tabii ki direnci veriyor. İki tane şöyle bir iletken aldığımızda potansiyel farkının akım şiddetine göre değişim grafiğini ifade eden şu grafiklerden X, Y, X, Y iletkenlerinin dirençleri için ne diyebiliriz? Tabii ki R X'in direncinin R Y'nin direncinden daha büyük olduğunu ifade edebiliriz. Bu şekilde bu grafik yorumlarını da gireceğiz. Bazen bize direnci doğrudan vermez, ne yapar? Grafik yoluyla dolaylı olarak verir yani. Biraz ampermetre, voltmetreden bahsedelim. Bunların yapıları, ölçtüğü şeyler, devreye nasıl bağlanır? Hızlıca şöyle bir hatırlatalım arkadaşlar. Bağlandığı yerdeki akım şiddetini ölçen alete biz ampermetre diyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Ampermetre devreye seri olarak bağlanır. Neden seri olarak bağlanır? Çünkü ampermetrenin iç direnci ihmal edilecek kadar küçüktür. Dirençsiz olarak kabul edilir. Bundan dolayı bağlandığı koldaki direnci değiştirmez. Pratikte sıfır kabul ediyoruz ampermetrenin iç direncini. Eğer öyle olmasaydı ampermetreyi bir kola bağladığımız zaman o kolun direnci değişecekti sıfır olmasaydı. Dolayısıyla ampermetre bağlanmadan önce farklı bir akım geçecek, bağlandıktan sonra farklı bir akım geçecek direnç değiştiği için. E o zaman ne anlamı kalıyor ki? Oradan geçen ben gerçek akım değerini ölçemeyecektim yani. Onun için iç direnç sıfır kabul ediliyor. Yani siz bir ampermetreyi bir lambaya, lambanın ucuna paralel bağladığınız zaman lamba tak diye söner. Neden? Çünkü bütün akım ampermetrenin üzerinden geçecektir. Lamba kısa devre olacak. Kısa devreyi de birazdan izah edeceğiz. Pekala, devrede voltmetre bağlandığı iki nokta arasındaki potansiyel farkını ölçer. Tabi bu da paralel bağlanıyor. İdeal bir voltmetrenin iç direnci çok büyük olup sonsuz kabul edilir. Bakın ampermetrenin tam tersi burada da sonsuz kabul ediliyor. Kesinlikle voltmetrenin üzerinden akım geçmiyor arkadaşlar. Ampermetrenin ve voltmetrenin bakın devreye nasıl bağlandıklarını, burada seri bağlanmış, burada paralel bağlanmış. Bu görsellerde onu gösteriyor. Ayrıca bu dijital multimetre dediğimiz cihazlar günümüzde kullanılıyor. Elektronik multimetre hem akımı ölçüyor, hem potansiyel farkı ölçüyor, hatta direnci ölçüyor. Bakın direnci ölçen cihaza da biz ohmmetre diyoruz. Bu da aklınızda bulunsun.
Kısa devreden hemen biraz bahsedelim. Kısa devre denildiği zaman arkadaşlar akımın bir defa dirençsiz yolu tercih etmesi olayı aklımıza gelecek. Bakın burada bir devre verilmiş. Bu devrede şu anahtarı kapattığımız zaman şurası K noktası olsun, şurası L noktası olsun. K noktasından L noktasına gidecek iki yol, iki seçenek sunuluyor akıma bakın. Şu yolda direnç var, engelleme var, karşı koyma var. Ama öbür yolda herhangi bir engelleme, karşı koyma diye bir şey yok. İşte akım ne yapıyor? Dirençsiz yolu tercih ediyor. Bu direnç üzerinden akım geçmiyor. Eğer bu bir lambaysa arkadaşlar, bu anahtarı kapattığınız işte biraz önce söyledim, tık diye lamba anında sönecek. Aslında bu K noktasıyla L noktası nedir? Aynı noktadır. Yani bunu şu şekilde biz çizdiğimiz zaman bakın şöyle şuradan I akımı geliyor, böyle gidiyor. Yani arada bir direnç olmadığı için bundan sonraki dersimizde bakın noktalama yöntemini bahsedeceğiz. Arada bir direnç yoksa zaten ya da bir voltmetre gibi bir devre elemanı yoksa ampermetre dışında bakın, o zaman bu noktaların aynı noktalar olduğunu söyleyeceğiz. Burada genellikle ütülerin arkadaşlar bağlantı yerlerinde böyle kablolar oynamadan, kırışmadan dolayı o üzerindeki izole edilmiş yalıtkan madde kavlayıp artı uçla eksi uç bir faz ve nötr diyoruz. Onlar birbirine değdiği zaman tak sigorta atardı. Şimdi ona ütücüler önlem aldılar. Oraya yuvarlak bir şey koydular. Bakın oynuyor. Daha rahat bir durum var. Burada da yine kısa devre olayını anlatıyor arkadaşlar. Dördüncü örneği çözüyoruz. Özdeş K L M lambaları ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Daha sonra devreye X, Y, Z ölçüm araçları bağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. X ölçüm aracı voltmetre ise K lambası ışık vermez. Şimdi buradan akım geldi. Üreteçten çıktı. Şimdi X voltmetre ise voltmetrenin sonsuz direnci var demiştik. Üzerinden akım geçemez. O zaman mecburen K lambasının üzerinden akım geçecek ve lamba yanacak bakın. Bu doğru mu? Evet. İkiye bakıyoruz. L lambası sönmüş ise daha önce yanan L lambası Y ölçüm aracını bağladığım zaman sönüyorsa kesinlikle buradan akım geçmiyor demektir. O halde Y ölçüm aracı da voltmetre olduğunu anlıyoruz. Bu da doğru. Devrede yalnız M lambası ışık veriyorsa X ve Z ölçüm araçları ampermetredir diyor. Şimdi yalnız M lambası ışık veriyorsa K vermiyor demektir. L vermiyor demek. Mesela K niye vermiyor? Demek ki K kısa devre oluyor arkadaşlar. Çünkü X ölçüm aracı ampermetre ise akım buradan gidecektir. K'nın üzerinden, yani dirençli yoldan gitmeyecektir. Dolayısıyla bu ampermetre. Z ise M'nin yanması halinde kesinlikle ampermetre olması lazım. Zaten voltmetre olduğu zaman az önce yukarıdaki L lambasının söndüğü gibi M de sönerdi. O halde Z'nin ampermetre olduğunu kesinlikle anlıyorum. Bu üçüncü yargı da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir.
Beşinci ve son örneğe yapıyoruz. Direnç ve üreteçler bir, iki, üç şekillerindeki elektrik devreleri kurulmuştur. Buna göre hangi devrelerdeki R direnci kısa devre olmaktadır diye soruyor. Akım buradan geldi bakın. Şurada ikiye ayrılacak. Şurada tekrar birleşecek. Dikkat ederseniz burada herhangi bir direnç olmadığı için dirençsiz yolu tercih edecek ve şu R direncinin üzerinden akım geçmeyecek. Yine buradan akım geldi. Buradan iki kola ayrılmak isteyecek. Ama aşağı kol dirençsiz olduğu için devreyi bu şekilde tamamlayacak ve şu R direncinin üzerinden akım geçmeyecek. Dirençsiz yolu tercih etmesi olayı kısa devre. Buradan akım yola çıktı. Geldi buradan. Şimdi ne olacak? Şurada dirençsiz bir yol var bakın. Böyle şuradan dolaşacak. Hem şu direncin üzerinden hem de bu direncin üzerinden akım geçmeyecek. Yani onlar kısa devre veya devre dışı. Dolayısıyla burada üç şekilde de R direnci kısa devre olmuştur. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde bu konularla ilgili değişik sorular çözeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmuyorsunuz.